Şimdi sevgili Zeynep Ergüven aslında hepimizin ortak sorunu olan bir şeyi dile getirmiş. Dile getirdiği şey de iş yeri ortamında geçinemediği bir takım insanlar var. Bununla çok sık karşılaşıyoruz ve sorulara baktığımız zaman da, gelen maillere baktığımız zaman da bazılarımızın iş hayatında, bazılarımızın sosyal yaşamında, girdiğimiz ortamlarda rahatsızlık duyduğumuz, bazen bizi sıkıştırdığını hissettiğimiz ama biz bir şekilde geçinemediğimiz insanların varlığından bahsediyoruz. Tabii bu iş yerinde daha yoğun oluyor. Çünkü her sabah gittiğin yer ve her gün yan yanasın, her gün göz gözesin, senin çalışma arkadaşın, belki yöneticin, belki senin ekibinden birisi ve sürekli olarak bir huzursuzluk varmış gibi, en ufak bir şey bile soruna dönebilirmiş gibi, sanki her söylediği şey, her yaptığı şey seninle ilgili seni acıtmak için ya da canını sıkmak içinmiş gibi. Bu çok zor bir şey. Çünkü bir süre sonra öyle bir hale getiriyor ki ayakların ters ters işe gitmeye başlarsın. Yalnız bir şey unutma. Her birimiz insanız. Ve her birimizin kendimizce korkuları, kendimizce sorunları, kendimizce hayata bakışı var. Dolayısıyla belki de o seni sıkıştırmaya çalıştığını düşündüğün, belki seni rahatsız etmek için bir takım eylemlerde bulunduğunu düşündüğün kişi aslında seninle kişisel bir sorunu yok. Belki kendi hayatıyla ilgili sorunları var. Belki iş yapış şekli o. Belki onun korkularından, endişelerinden, insanlara yaklaşımından dolayı doğan bir şeyler var. Ama biz onu hemen üstümüze alıyoruz çünkü biz her şeyi kişisel algılıyoruz. Kişisel algıladığım zaman da şöyle bir şey oluyor. Aslında karşımdaki insanın yerine düşünmeye başlıyorum. Yani diyelim ki o gün sana agresif davrandı. Belki de o gün seni mimikleriyle, tavırlarıyla terslemiş gibi. Ama belki o gün onun hayatında ailesiyle bir sorun yaşandı. Belki o gün iş yerinde senden önce bir sıkıntı yaşadı. Ya da belki kendini o çok sıkılmış hissediyor. Hayatta çok mutsuz, aradığını bulamamış. Eğer sen bunu kişisel algılar ve ah tamam bu benim için böyle yaptı, bana böyle davranıyor. Aslında herkese böyle yapmıyor, özellikle bana yapıyor. Bu üzerine alacağın gereksiz bir yük alır. Olur. <laughs> Alır olur. Buradan konuştukça artık o kadar çok konuşuyoruz ki, o kadar çok sohbet ediyoruz ki arada dil sürçüyor. Artık sen de bunu idare edeceksin. Ve sokağa çıktığın zaman aynı şey olacak. Senin erkek arkadaşınla da e, ortamda bulunduğu herhangi bir insan da aynı şey olabilir. Çünkü o gün arkadaşının canı sıkkındır. O gün sana surat asar. Karşılıklı otururken böyle kahve içerken, kahve demişken <laughs> ben de kahvemi alayım buradan. O anda bir, bir, bir tavır olur ve biz hemen şey yaparız. Heh, sıkıldı. Ya da ne demek istiyor acaba? Neden acaba böyle davrandı? Yok, seninle ilgisi yok ki. Niye biz her şeyi üzerimize alıyoruz? Adım bir. Her şey benim etrafıma dönmüyor. Her şeyin tek kaynağı ben değilim ki. Asıl yaptığım sorun şu, asıl yaptığım hata şurada şu. Karşımdaki insanın yerine düşünüyorum. Onun adına kararlar alıyorum. Onun adına yorumlar yapıyorum. Oynuyorum, bitiriyorum, kesiyorum, biçiyorum. Belki onu arkadaşlıktan bile çıkartıyorum. Daha onun haberi bile yok. Zaten bak örneklerini hatırla, geçmişteki yaşadıklarını hatırla. Şu şeylerle karşılaşmışsındır. Sen bir şey söylersin. Aa ben hiç farkında değilim ki. Hayatım ne ilgisi var seninle? Çünkü gerçekten seninle bir ilgisi olmayabilir. Sen onu bu kadar çok kafaya taktığın sürece o ortamdan çıktığın zaman da, işten çıkıp eve gittiğin zaman da kafana dönmeye başlıyor. Ve orada paylaşamadığın için, içinde kaldığı için başka kişilere yansıyor. Hayatının başka kulvarlarına yansıyor. Yazık değil mi? Bir tane hayatın var zaten. O yüzden gel şöyle bir şey yapalım. Karşımdaki insanın da ben gibi olduğunu unutmayayım.
Ve şöyle bir adım atalım. Sen onu kucaklayarak git bakalım. Sen o sana, senin üzerine geldiğini düşündüğün anlarda mesela gülümse geç. Aslında ego ego diyoruz ya. Bence egonun temel yansımalarından bir tanesi bu. Her şeyi üzerimize alıp nasıl bana böyle davranır? Nasıl bana öyle bir söz söyler? Ha tabii ki diyebilirsin ki abi bu her gün böyle oluyor Aret. Her sabah, her akşam aynı şekilde bana davranıyor. O zaman da içinde kurmak yerine, sen de onun seni ısırdığı gibi onu ısırmak yerine gel her güçlü insanın yapması gerektiği gibi karşına al ve rahatsızlığını dile getir. İfade edilmeyen hiçbir şeyi çözemeyiz. Net olamadıkça da hiçbir şeyi çözemeyiz. Biz genelde net değilizdir. Hep imalarla konuşuruz. Anlamasını bekleriz karşımızdakini. Anlamayabilir. Ya da ben gibi bakmayabilir. Aynı sevgi gibi. Sevgide de öyledir mesela. Karşımdaki beni ne kadar seviyor? Bu soru o kadar çok geliyor ki bir de. Mesela bak e, Elif Hanım, Elif Aktuna. Elif Hanım demiş ki ya ben kocamı çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum. Ama onlara ben ne kadar sevgimi gösterirsem onlar bana göstermiyor. Niye? Sen Elif gibi seviyorsun. Elif olarak seviyorsun ve karşındaki insanlardan da eşinden başlayarak sevgilerini senin gösterdiğin gibi göstermesini bekliyorsun ama öyle olmayabilir. Her birimiz sevgimizi farklı türlü gösteriyoruz. Kimisi sözcüklerle anlatıyor, kimisi belki bir dokunuşla, bir bakışla. Ama biz istiyoruz ki eğer ilgilenmek diyorsak mesela, ya ben onların her şeyine koşturuyorum, her şeyle ilgileniyorum ama onlar bir şey olduğunda bana yardımcı olmuyorlar. Ama onun sevgiyi veya ilgiyi gösterme şekli seninkiyle aynı olmayabilir ki. Biz hep karşımızdaki insanların da bizim davrandığımız gibi davranmalarını beklediğimiz için mutsuz oluyoruz. Ve hep haklı olmaya çalışıyoruz. Büyük sorudur şu. Haklı olmak mı, mutlu olmak mı? Herkes haklı. Onun çerçevesinden, onun penceresinden baktığında o da haklı. Sen sevgisini gösteremeyen veya yeterince ilgilendiğini düşünmeyen bir insanla, seninle yeterince ilgilendiğini düşünmediğin bir insanla konuştuğunda o da kendince bir sürü şey söyleyecektir. Diyebilir ki mesela işlerim çok yoğun, bütün gün burada sıkılıyorum, ediyorum. Ya da ben seni sevmiyor muyum? Neyim eksik? Ben sana bir şey istediğimde yapmadım mı da diyebilir. Bir düşün. Ne kadar ifade ediyorsun gerçekten oradaki eksikliği, rahatsızlığını? İfade etmiyoruz. Ama karşındakinin de bunu düzeltmesini bekliyoruz. Ama asıl kritik nokta, herkes sen gibi davranmak zorunda değil ki. O yüzden şunu kabul etmek zorundayım. Karşımda ayrı bir varlık var ve son derece komplike bir varlık var. Herkesin geçmişi, korkuları, işi, gücü, osu, busu, ailesinden taşıdıkları bir insanla her türlü ilişkiden bahsediyorum. İş ilişkisi, sosyal ilişki, özel ilişki. O insan hayatıma girdiğinde bütün bunlarla hayatıma giriyor. E, bu kadar komplike bir varlıkla karşı karşıyayken de her şey benim istediğim gibi olmayacak. Ama bizi yoran ifade etmemek. Söyle, niye çekiniyorsun? Ne olur sevilmez misin o zaman? Bak Burçin'in dediği bir şey var. Burçi Akkavak, o da Adana'dan yazmış sağ olsun. Diyor ki ya insanlar beni anlamıyor. İnsanlar gerçekten seni anlamıyor mu? Yoksa sen anlatmıyor musun acaba? Çünkü ima ettiğim sürece, doğrudan net konuşamadığım sürece karşımdaki anlamayabilir.
Ve o kadar çok kendimizi yalnız hissediyoruz ki, o kadar çok kendimizi kendi kabuğumuzun içinde sıkılmış, sıkışmış hissediyoruz ki, kollarımı böyle kapatıp yaşarsam, ortaya çıkarsam nasıl paylaşacağım? Ben bir şans vermiyorum ki karşımdakine. Gel şöyle bir şey yapalım. Hiç zaman kaybetmeden şimdi sen bu videoyu izlerken, şu anda seninle karşı karşıyayken, iletişimde sorun yaşadığını düşündüğün veya şu anda aradığını bulamadığın için kendini kötü hissettiğin her kimse, onu ara. Eğer çok yakında birisi ise, yani eşin, çocuğun, ailenden biri ise onu ne kadar sevdiğini söyle. Senin hayatında onun senin için ne kadar değerli olduğunu söyle. Eğer iş yerindeki bir sorundan, bir arkadaşından, bir e, yöneticiden bahsediyorsak da gerçekten onunla ilgilendiğini göster. Ama göstermelik, yapmacık, bir çıkar elde etmek için değil. Gerçekten gözlerine bakarak. Emin ol, onunla karşılaşsak, sen en çok sorun yaşadığım insan budur desen, onu karşımıza koysak şimdi, yanımıza alsak, otursak, emin ol o da seninle ilgili bakalım neler diyecek. O da kendisini belki senin ondan hoşnut olmadığını, senin onu aslında rahatsız etmeye çalıştığını, her neyse onu ifade etmeye çalışacak. Bırak, düşünme ve sen adımı at. Niye düşüneyim ki? Niye bütün o yükü üzerime alayım ki? Çünkü cebimizde biriktirdiğimiz her şey, içimize attığımız, içimize tuttuğumuz her şey bizi bitiriyor. Bizi yoruyor. Çıkart onu koy masanın üzerine. Konuşalım. Ancak böyle çözeriz. Duyguları ortaya koyalım. Ancak böyle çözeriz. Kendimizi ifade edelim. Ancak böyle çözeriz. Neyi bekliyorsun? İfade et kendini.